Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle beraber yanımızda Efe Eray var. Ne yapacağız?
Kimse anlamadı bu arada.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi bir gerçekten yapsana oğlum o ünlü girişlerim var ya.
Sen ağzını oynat, ben ses çıkaracağım. Yap abi.
Ağzını oynat abi.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Bence olmuş, başladık zaten.
Vlogda mıyız?
Evet.
Herkese dur, böyle başlatılmaz.
Ama başladık zaten.
Efe'cim ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben başlatıyorum.
Evet, bugün sen başladın. Zaten ikinci video.
Kardeşim kamerayı şöyle çek. Bak şöyle şey yapma, böyle şey yapma. Bugün ben başlatıyorum arkadaşlar. Bugün Anıtkabir'e gidiyoruz. Pardon Efe Bey.
Hep böylesin.
Okul bahçesine geçsin.
Bak saçıma baksana kanka, Allah aşkına. Ya. Neyi kanka?
Önden gidiyorduk, Metin abi arkadan.
Ha, Metin abi.
Metin abi de bir tane daha abi vardı. İsmi neydi?
O da şey, Volki.
Bir ara bize dedi ya bok var önden gidiyoruz diye.
Beyler.
Ormanın orada işte. Ormanın orada vardı ya, bok vardı.
Kanka sus sus.
Gidiyorduk lan. Kanka bok vardı orada.
Baba.
Kim gelmiş?
Ümit Özdağ gelmiş abla.
Adamı salmışlar he.
Geliyor geliyor, dur dur.
Bu arada Herbice. Herbice Türkiye.
Bu adam selfie. Bu adam selfie çekin. Bu adam selfie çekin.
Beni gördü, bana uzaktan böyle yaptı.
Fotoğrafı göster, fotoğrafı. Nihat fotoğrafı göster.
Bekle fotoğrafı.
Oğlum bana at, ben direkt koyarım.
Lan tam görünmüyor.
Bana at, ben koyayım.
Ümit Özdağ babamızdır yani. Sedat Peker gibi bir adam kendisi.
<laughs> Bayağı bir siyaset oldu. Nihat, Nihat da şey story koydu.
Ümit Özdağ var. Siyaset yapmak yasak, Ümit Özdağ geldi.
Atla bunu YouTube'a. Kes burayı.
Tamam. Bura biplendi.
Eray nerede kanka?
O gidiyor herhalde. Şimdi dönüyoruz Anıtkabir'e. Başla başla. Başla.
Şükür ya, şükür ya. Eman eman şükür ya.
Koptum onu.
Aynı.
Devam.
Bıyıkları çek bakayım.
Dur dur.
Buna ne uyar ki kanka şarkı?
Sıkıldım artık bu gettoluktan sandım ama ben söyleyemem ki, o çok kötü.
Ha.
Ses.
Efe söyler ya.
Ezel'in sesi.
Efe söylesin. Ya bir vlogger olarak söylemen lazım.
Ben bilmiyorum şarkıyı.
Mikrofon verelim kanka sana.
Şarkıyı ben bilmiyorum kanka. Hangi şarkı o?
Eray Aydemir, Belinay Ülkü Irmak, Yelkan Çınar Deniz, Zeynep İpek Topçuoğlu, Efe Karakaş, Melih
Hakikaten bende bir karizma var. Allah vergisi. Var değil mi? Allah vergisi var Ertemciğim. Hakikaten var biliyor musun? Hakikaten var.
Ya. Yeme bunu ya.
Kanka yemek için yok mu bugün?
Gibi ya. Hamur tadı geliyor.
Çek. Etrafı çek.
Beni çek.
Şöyle çeksene.
İçine de at koydum. Kuyruklu yılan koydum. At koydum, at koydum. İçine de at koydum. Ben adamın adını Pamuk Prenses koydum.
Oyna oyna.
Aynı şekilde şöyle tutacak.
Şu tarafta oyna.
Sular soğuk içilir mi?
Kendimi kendim geleli dostlar, olamam kimseye düşman. Bir şüphem yok, hedefim sağlam, yaşarım ben bu akşam. Şehit olanları
Make the ground shake.
Salla gel Neriman. Salla gel. Abi Şamil'le Efe oynuyor.